Günaydın.
Günaydın kızım.
Ali anneciğim haber verseydin keşke beraber hazırlardık.
Olur mu hiç öyle kızım? Bütün gün çalışıp yoruluyorsun zaten. Hallettim işte ben.
Ben de çayları koyayım o zaman.
Yok yok kızım, sen Aysel'i çağır hadi. Dün gece hiç iyi değildi. O yüzden rahatsız etmek istemedim.
Az evvel baktım odasına ama yoktu.
Allah Allah. Aşağıda da görmedim.
Ay nereye gider ki?
Tuvalete falan gitmiştir belki.
Belki ben bir bakayım.
Hay Allah. Dur ben de geleyim. İçim rahat etmeyecek şimdi. Hadi.
Aysel. Canım orada mısın?
Yok mu acaba?
Abla ne oluyor?
Ya Aysel odasında yok da.
Banyoda mı? Bir şey mi olmuş?
Ay, bilmiyorum ki içeride mi değil mi?
Belki hava almaya bahçeye falan çıkmıştır.
Olabilir.
Aysel?
Sen bir hiçsin. Sen bir hiçsin.
Ay yok ben dayanamıyorum, içeri gireceğim. Kapı kilitli.
Allah'ım sen koru.
Aysel, canım bak. Sakin, sakince bir konuşalım tamam mı? Ne olur kendine zarar verme. Aysel'cim. Aysel'cim. Aysel'cim ne olur bir delilik yapma.
Selin, Selin bir şey yap.
Aysel!
Abla sen bir çekil.
Aysel ne yapıyorsun sen? Delirdin mi?
Melek bırak ya, ne olur ölmek istiyorum. Melek ne olur bırak.
Güzel Allah'ım sen yardım et.
Deli misin sen? Ne yapıyorsun? Kendine gel ne olur.
Melek bırak beni.
Hadi çıkalım hadi.
Allah'ım sen yardım et.
Otur canım, otur şöyle.
Yavaş abla.
Zeynep, bir bardak su getir kızım hemen.
Tamam. Selim, ya şurada kolonya olacaktı, verir misin? Geçti canım. Geçti bir tanem.
Buyur abla.
Bir doktora mı götürsek Melek, ne dersin?
Ben arabayı hazırlayayım ama.
İstemiyorum.
Tamam canım, tamam bir tanem. Hiçbir yere gitmiyoruz tamam mı? Hep buradayız. Hadi bir yudum iç. Daha iyi misin şimdi? Anne, siz isterseniz çıkın. Ben ilgilenirim onunla.
Tamam kızım, bir şeye ihtiyacın olursa seslen.
Tamam. Üzme artık kendini ne olur. Geçti bak. Geçti.
Çok utanıyorum Melek.
Aa, aç bakayım yüzünü. Utanacak hiçbir şey yapmadın ki sen.
Sizin de huzurunuzu kaçırdım ben.
Canım benim. Olur mu hiç öyle şey? Bak geçti gitti işte. Hayat böyle işte. Her zaman güldürüp sevindirmiyor ki insanı. Bazen, bazen dibe çekiyor işte. Senin şimdi sabırlı olman, güçlü olman lazım. Bak derdi veren Mevlam dermanı da verir, sabrı da verir. Ne olur.